Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte taşıtları öğreneceğiz. Ambulans. Bu bir ambulans. Kepçe. Bu bir kepçe. Polis arabası. Bu bir polis arabası. Traktör. Bu bir traktör. Uçak. Bu bir uçak. Bisiklet. Bu bir bisiklet. Helikopter. Bu bir helikopter. Taksi. Bu bir taksi. Kayık. Bu bir kayık. Otobüs. Bu bir otobüs. Mobilet. Bu bir mobilet. Araba. Bu bir araba. Gemi. Bu bir gemi. Kamyon. Bu bir kamyon. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte taşıtları bulalım. Ambulans nerede? Bravo sana. Kepçe nerede? Tebrikler. Polis arabası nerede? Aferin sana. Traktör nerede? Harikasın. Uçak nerede? Bravo sana. Bisiklet nerede? Tebrikler. Helikopter nerede? Aferin sana. Taksi nerede? Harikasın. Kayık nerede? Bravo sana. Otobüs nerede?
Tebrikler. Mobilet nerede? Aferin sana. Araba nerede? Harikasın. Gemi nerede? Bravo sana. Kamyon nerede? Tebrikler. Bravo sana. Artık bütün taşıtları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.